Günaydın arkadaşlar. Kızlar. Günaydın. Aman maşallah. İyi akşamlar. Ne pişiriyorsun kızım?
Çiğ köftenin yanına lahana, Sarma var.
Ha, çiğ köfte yapacaksınız. Sarma, o maşallah. Sarmaya bak. Semih'in vay, ben niye geciktim bu?
O kırmızı olanlar domates.
He, domates. Onlardan getireyim.
Limon.
<laughs> Limon. Sabah sardım saldıydım. Kızlar pişirmiş. Maşallah ilaneyi de haşlamışsınız. Oo, bir ilane şey. Makarna salatası. Aferin. Annesi, bu Semih'in doğum günü mü?
Anne.
Ay, güzel hazırlamışlar. Semih'in bu doğum günü, iyi?
Evet.
Hani hepsi geldiler mi?
Geliyorlar.
Muhammed Bey geliyor mu?
Geliyorlar.
Kesin o Sibel'e de diyordun kızım.
Söyledim.
İyi şey, İbo.
Gelmiyormuş.
Ben niye geciktim bugün?
Sibel hastaymış.
Evet.
Erhan da işe gidiyor.
Uzak dur benden, uzak.
Uzak dur. Ay, çiğ köfteyi de güzel yapmışlar.
Yumurta parasıyla ne? 200
Orhan nerede? Çalışıyor. Çalışıyor mu? Aferin. <laughs> Gelin ne güzel de çalışıyor. Hadi gelin kaynana. Çekelim fotoğrafları. Ay, Semih'in bu doğum günüymüş. İyi ki doğdun Semih. İyi ki geldin evimize. Aman, bu Semih var ya.
Otur. Biraz otur. Otur.
Sen koy, koy, koy annem benim için. Yukarı tutmuyor mu? Koy. Arkadaşlar, pastalar geliyor torunumun. Semih nerede? Ay! Olsun, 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 bekle, olsun, olsun, gel, gel, gel. Bazı olsun sürpriz yapar gelir. Ha, gelir. Sen mi geldi?
Ama senin olsun diye efendim.
İyi ki doğdun Semih. Bu Semih'e doğum günü, doğum günü. Olsun Semih.
Canan suratını alayım mı? Canan. Şunu alayım mı? Alayım mı? Tamam alayım.
Joyeux anniversaire!
Sevin'in doğum günü. İyi ki doğdun Sevim, iyi ki doğdun, iyi ki. Annesi öpüyor. Haydi. Haydi.
Allez Sevil.
Hadi. Oo, yapamadı. Güzel mi? <laughs> Haydi yapamam. Öf.
Allez.
Évite de cracher, s'il te plaît.
O da şey.
C'est bon.
Ela şunu ileriye böyle al.
Hediye mi geldi? Şöyle masanın üstüne koy da hediyeni aç. Aa, ne almışlar?
C'est quoi?
Eşofman.
Ah, je vais Jogging Adidas.
Helal olsun.
Mais c'est bien là, mais téléphone Tu dois attendre.
Ay senin.